Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün masamızda eski bir müftü ve dinler tarihi araştırmacısı Turan Dursun var. Daha doğrusu onun Din ve Cinsellik kitabından bazı çarpıcı bölümler.
Evet, bir de sosyal antropolog Gürbüz Tüfekçi'nin Dursun üzerine yazdığı, hani sohbetlerini de içeren bir yazı, ikisi bir arada.
Aynen öyle. Bu kaynaklar bizi doğrudan kutsal metinlerdeki cinsellik anlayışına götürecek. Özellikle Tevrat merkezli anlatılara bakacağız.
Hı hı. Ve bunların toplumsal normlarla olan o karmaşık ilişkisine. Tüfekçi'nin yazısı da işin içine laiklik ve kadın hakları boyutunu katıyor.
Güzel. Amacımız da zaten sizin için bu metinlerdeki öne çıkan, belki de şaşırtıcı noktaları, farklı yorumları biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle. Bakalım hangi gizli anlamlar, hangi tarihsel bağlamlar öne çıkacak?
O zaman hemen Tevrat'taki yaratılış öyküsüyle başlayalım mı? Adem'le Havva meselesi, hani o tek beden olma fikri.
Evet, bir de tabii yasak meyvenin aslında cinsel birleşmeyi temsil edebileceği yorumu var. Bu oldukça kışkırtıcı bir yorum.
Gerçekten öyle. Cennetten kovulma pahasına bile bu bilginin tadılması, cinselliğin insanlık deneyimindeki yeri hakkında çok şey söylüyor sanki.
Kesinlikle. Hatta işin ilginci ilk cinayet, yani Kabil'in Habil'i öldürmesi, bazı yorumcular bunun arkasında bile kadınla ilgili bir kıskançlık olduğunu söylüyor.
Vay canına. Peygamberlerin hayatlarına dair anlatılar da cinsellikten pek bağımsız değil anlaşılan.
Hiç değil. Mesela İbrahim Peygamber. Mısır'da başına bir iş gelmesin diye karısı Sara'nın güzelliğini kullanıp onu kız kardeşim diye tanıtması.
Evet, bu durum o dönemin koşulları hakkında düşündürüyor insanı ve tabii ahlaki ikilemleri. Korkunç bir teklif.
Üstüne bir de Tevrat'ta daha sonra geçen kendi kızlarıyla ensest ilişkide bulunduğu iddiası var. Bunlar metinlerdeki gerilimleri gösteriyor bence.
Hı hı. Belki de o dönemin bazı toplumsal gerçeklerinin, hani ilkel geleneklerin yansıması.
Tam olarak öyle. Bu tür anlatılar sadece bireysel hikayeler değil, cinselliğe dair tabuların, kuralların temelini de atıyor aslında.
Yani Tevrat'ta ensest, zina gibi eylemlere karşı sert yasaklar görüyoruz.
Evet, zina için mesela taşlama cezası var ki, kaynaklar bunun İslam hukukuna da geçtiğini belirtiyor. Bu da ilginç bir bağlantı.
Bir de Onan'ın hikayesi var, değil mi? Mastürbasyonun günah sayılmasına yol açan yorumlar.
Evet, Onan'ın hikayesi de ilginç. Aslında amacı gebeliği önlemek. Yani coitus interruptus yapıyor ama eylemi daha sonra mastürbasyonla ilişkilendirilip günah sayılmasına dayanak olarak yorumlanmış. Metinlerin zaman içinde nasıl farklı anlamlar kazandığını da gösteriyor bu.
Çok enteresan. Peki, bu kadim anlatılardan biraz daha yakın döneme, farklı bir perspektife geçelim. Gürbüz Tüfekçi, Turan Dursun'la yaptığı sohbetlerden nasıl sonuçlara varıyor?
Şöyle, Tüfekçi Dursun'un analizlerine dayanarak şeriat hukukunun bazı yorumlarının kadını ikincil plana attığını söylüyor.
İkincil konumda gördüğünü.
Evet, hatta Kur'an'daki Bakara suresi 223. ayette geçen "kadınlar sizin tarlanızdır" ifadesine dikkat çekiyor. Bunun kadının rolünü sadece doğurganlıkla sınırlayan bir araç olarak yorumlanmasına yol açabildiğini belirtiyor.
Anladım. Yani bu bakış açısının kadını toplumsal hayattan dışlamaya yönelik olduğunu vurguluyor. Osmanlı'daki bazı fermanları falan da örnek veriyor sanırım.
Aynen, işte Dursun da fıkıh, yani İslam hukukunun yorumlanması alanı üzerine yaptığı çalışmalarla bu tür kısıtlamaların tarihsel ve metinsel kökenlerini ortaya koymaya çalışmış aslında.
Yani bir nevi deşifre etmeye çalışmış.
Evet ve tam bu noktada Atatürk devrimlerinin önemine değiniyorlar. Laiklik ilkesiyle bu tür dini yorumlara dayalı toplumsal cinsiyet eşitsizliklerine karşı çıkıldığını söylüyorlar.
Bireyin, özellikle de kadının özgürleşmesinin hedeflendiğini belirtiyorlar o zaman.
Kesinlikle. Kadının özgürleşmesinin toplumsal ilerlemenin anahtarı olduğu düşüncesi öne çıkıyor Tüfekçi'nin aktarımında. Dursun'un da temel tezlerinden biri bu.
Anlıyorum. Yani bir yanda binlerce yıllık kutsal metinler var, cinselliğe dair karmaşık, bazen çelişkili mesajlar, katı kurallar içeriyorlar.
Hı. Diğer yanda ise laiklik ve insan hakları temelinde şekillenen, özellikle kadınların statüsünü ve özgürlüğünü merkeze alan daha modern bir yaklaşım.
Ve bu ikisi arasında bir gerilim var.
Aynen öyle. Kaynaklar bize bu iki yaklaşım arasındaki derin tarihsel ve aslında güncel gerilimi de gösteriyor. Din, cinsellik ve toplumsal düzen arasındaki bu etkileşim bugün de kültürel ve siyasi tartışmaların tam ortasında duruyor.
Çok doğru. O halde bu incelemeyi noktalarken sizin için üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Belki de en önemlisi bu.
Buyurun.
Binlerce yıl önce yazılmış bu metinlerdeki cinsellik ve kadın tasvirleri, bugünün eşitlik, özgürlük ve bireysel haklar anlayışıyla nasıl bir ilişki kurabilir?
Zor bir soru. Bu eski anlatılarla günümüz değerleri arasında bir köprü kurmak mümkün mü, yoksa kaçınılmaz bir çatışma mı var sizce?
İşte bu soruyu bu kaynaklar ışığında düşünmek size de farklı bakış açıları sunabilir diye umuyoruz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.